Evet arkadaşlar merhaba. Bugün öğrenci olarak bir iş günümün nasıl geçtiğini sizlere vloglayacağım. Şu anda saat 4, işim saat 5'te başlıyor ama ben video çektiğim için bugün biraz erken çıkacağım. İşe gitmeden önce mutlaka iş ayakkabısını giymemiz gerekiyor. Çünkü iş ayakkabısını giymeden çalışırsak maalesef ikinci günü bay bay diyorlar. Asansörün gelmesini bekliyorum. Asansör geldi, binelim. Normalde her seferinde direkt hani kilere iniyorum. Çünkü skuterumu oraya park ediyorum. Şarj etmek istersem de orada şarj ediyorum. Ama şimdi direkt apartmanın önüne çıkacağım. Çünkü sabah bir görüşmem vardı. WG görüşmesi. Oraya gidip gelmiştim. Sonrasında da vakit az kaldığı için direkt apartmanın dışına park etmiştim. Şimdi dışarıya çıkıyorum. Bugün de güneş var ama hava soğuk yani. Böyle dışarıda rüzgar olduğu için. Gene kapıyı tuttum da az önce. Şimdi burada görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde böyle şurada bisikletler var. Ya şu kısımda da bisikletler var. Ama ben hani bunu riske atamam geceleri buraya park etme konusunda. Çünkü burada çok hani Afrikalı göçmenler var ya da ne bileyim genel olarak göçmenlerin olduğu bir yer. Hani bir bölge öyle söyleyeyim. O yüzden pek böyle riske atamıyorum. Şimdi scooter'ımı alıp direkt işe gideceğim. Buradan çok yakında iş yerim. Sadece 5 dakika sürüyor. 5 dakika bile sürmüyor aslında. Orada bir ışıklar var. Hani bizim de beklememiz gerekiyor. Eğer orada bekleme olmasaydı 3 dakikada falan işte olabiliyorum scooter sayesinde. Çok az bir şey geciktim aslında ya. Çünkü şu an insanlar gelmeye başlamıştır. Pazartesi, salı, çarşamba günleri Vorsortierung denilen bir şey var. Yani normal bazı işçiler yarım saat öncesinde işe başlıyor. Paket yükünü hafifletmek amacıyla. Çünkü normalde çok fazla paket var. İş yükünü hafifletsinler. Genel olarak o kadar çok fazla insan orada uzun süre kalmasınlar. Hepsi çok fazla kazanmasın diye gibi bir şey oluyor aslında. Şu anda güneş olmasına rağmen gerçekten soğuk bir hava var. İş yerim 3 dakikalık bir mesafede olmasına rağmen eldiven takmayı gerektiriyor yani hava o kadar soğuk çünkü. Aslında rüzgar olmasa bu kadar soğuk olmayacak ama işte rüzgarın olması işleri biraz değiştiriyor. Burada 8 aydır çalışıyorum arkadaşlar. 8 ay oldu, bayağı oldu yani. Ben hiç bu kadar çalışabileceğimi düşünmüyordum. İşe ilk girdiğimde saatlik ücreti 15.35'ti sanırsam. 6 aydan sonrasında yani deneme süresini geçtikten sonra saatlik ücreti 16.55 oldu. Şu anda yani saatlik 16.55 alıyorum. Şöyle de güzel bir şey var. Mesela tatil zamanlarında hani ben tatil kullanmak istediğim zamanlarda saatlik ücret artıyor. Yani yine haftalık hani 15 saate denk geliyor. Çünkü şurada bir durup konuşmam lazım. Çünkü ileride birazcık kalabalık. Şöyle normalde haftalık 15 saat, yani sözleşmede yazan haftalık 15 saat. Eğer 15 saatin üstü olursa Überstunden oluyor ve mesai ücreti alıyorum normalde. O da yine 16 küsürlü bir şeylere denk geliyor. Geliyordu aslında. Şu anda artık 6 aylık deneme süresini geçtiğim için bundan sonrasında birazcık daha fazla olacağını düşünüyorum.
Überstunden olursa. Dediğim gibi sözleşmede haftalık 15 saat yazdığı için eğer bir tatil hakkı kullanırsam, mesela geçenlerde 2 haftalık bir tatil kullanmıştım. Haftalığını 15 saatten sayıyor. Ama saatliği de şöyle bir şey. Geçtiğimiz 3 ay içerisinde çalıştığım, yani aldığım maaşın ortalaması saatlik ne kadar oluyorsa onun üzerinden ödüyorlar tatil hakkını. Mesela ben geçtiğimiz 3 ay fazladan çalışmıştım ve bu ay içerisinde 2 haftalık tatil kullandığım için saatliğini 18,5'tan ayarlamışlardı. Yani normalde saatlik şu anda 6 aydan sonrası olduğu için 16,5 alıyorum. Ama tatil kullandığım için ve geçtiğimiz 3 ayı baz aldıkları için 18,5'tan baz aldılar. Bu gayet iyi, gayet güzel aslında. Şöyle de bir sıkıntı var. Benim oturumum Haziran ayında bitiyor. Sadece 2 ayım var önümde. Bir an önce yani oturum işlerini halletmem lazım. Onun için de ikametimi göstermem gerekiyor burada. Hani tekrardan Hannover'de gösterip yani gidebilirim ama şöyle bir sıkıntı var. Okul Eylül'de falan başlıyor. Eylül, Ekim'de başlıyor üniversite. Hani ben şimdiden desem ki ben sertifikamı aldım ama okula kayıt belgesi isteyecekler. Onu da gösteremiyorum çünkü Mayıs'ın 15'inde başlıyor kayıtlar. Ben şimdi Mayıs'ın 15'inde başvursam ondan, okuldan, üniversiteden bir sonuç almam biraz uzun sürecek. O yüzden hani hep böyle hep birbirini etkileyen olaylar olduğu için hep karışıyor ortalık. Onu bir şekilde halletmeye çalışacağım artık, bilmiyorum. Yani belki bir mail yazarım hani süreç nasıl ilerleyecek benim için. Sertifikamı da aldım. Okulda kayıt işlemleri biraz geç tarihe bulacak. Oturum bitmeden 1-2 hafta öncesinde en erken kayıt yaptırabiliyoruz. O da sadece başvuru yapıyoruz hani kayıt için. Bize geri dönmeleri ne kadar sürer onu da bilmiyorum. Bakalım. Ben daha fazla beklemeden işe gideyim de hazır orada çok kişi yokken orayı da size bir göstermeye çalışayım. İş yerine geldim şimdi. Şu karşıda gördüğünüz yer bizim çalıştığımız yer. Şu alanda, bu arabaların olduğu kısımda çalışanların böyle arabalarını park edebilecekleri yer. Ben arabam olmadığı için şu anda scooter'la geldim. Burayı park ettim. Burayı bisikletlerinizi de park edebiliyorsunuz. Şimdi içeriye gideceğim. Şurada gördüğünüz araçlar, yani sadece 4 taneyle sınırlı değil, yani çok fazla araç oluyor. Her seferinde şuraya geliyorlar. İş başlama saatinde buraya park ediyorlar böyle. Şurada gördüğünüz şeyler de bant oluyor. Hani otomatik yukarıya doğru çıkaran bantlar paketleri. Arabanın içindeki eleman sürekli böyle buranın üzerine atıyor. O şekilde bu bantın üzerinde ilerliyor paketler. Burada birkaç tane farklı pozisyon var. Sürekli değişiyorsunuz, yani haftalık olarak değiştiriyorlar. Çünkü her yerin kendine göre bir zorluğu var. Ve onlar da sürekli bir zorluğu herkesin üstlenmesini istemiyor. Ben normal zamanda da genelde böyle bir yarım saat kadar öncesinden erkenden geliyorum. Burada kahve içip oturuyorum aslında. Hem böyle işe daha hazır hissetmemi sağlıyor. İşin zorluğundan dolayı böyle biraz da psikolojik olarak hazırlaması gerekiyor insanın kendisini. Şimdi burada böyle bir alan var. Burası ne? Şöyle çalışanların gelip burada çay kahve içmesi için tasarlanmış bir yer, oda. Burası gayet sıcak bir ortam. Yani kışın falan dışarıda beklemektense çalışanlar gelip burada oturup bir şeyler içebiliyorlar. Buranın güzel yanı ise şöyle bir odasının olması. Burada da sigara kullananlar buraya girip kapıyı kapatıp camı açıp sigarasını içebiliyor. Yani çok soğuk olsa da hava. Bir tane iş arkadaşım. O da yeni geldi. Bro, would you like to say something?
<laughs> You scared, yeah?
To who?
You see me with the camera, like to my followers, I can say.
To who? Ah.
Yep. Huh?
What do you want me to tell them?
Like say something.
I'm hungry. <laughs>
<laughs> Okay. Yeah, guten Appetit. Buradan. <laughs> Evet, ben geldiğimde yani hava şu anki gibi güzelse, ya şu an dışarıda oturmak için güzel bir hava var aslında. Sadece böyle scooter sürüyorsanız ya da bisiklet kullanıyorsanız o zaman biraz sıkıntılı çünkü rüzgar da olduğu için daha soğuk oluyor. Yani genelde kahvemi falan alıp karşıda görmüş olduğunuz bantta oturuyorum genelde. Elimde kocaman kamera var. Birazdan gizliden içeriği de çekmeye çalışacağım da inşallah kimse yoktur girdiğim yerde. Şimdi sağ tarafta paketlerinizi falan vermek istediğinizde hani müşterilerin kullanmak istediği yer. Ve şimdi buradan giriş yapacağım. Geldik. İnşallah kimse yok. Şuradan giriş yapacağım. Burada çalışanlar gelip bilgisayardan giriş yapıyorlar. Gördüğünüz gibi benim ismim Özyaşar diye de yani Ö'yü yazamıyorlar. O E şeklinde oluyor. Almanca'da Ö yok çünkü. Şuna bastık, bu kadar. O, şu paketleri görüyor musunuz? Bunların hepsinin bandın üzerine yerleştirilip sonrasında araçlara, konteynerlara yüklenmesi gerekiyor. Şimdi merdivenden çıkıyoruz böyle. Bu şekilde geldik. Şu kısımda nerede çalışacağımızı görebiliyoruz bu hafta. Nerede çalışacağımız ve kaç paketin olduğu yazıyor şurada. Ben yine Hannover'de çalışacakmışım. Böyle belli başlı bazı büyük şehirlerin scannerları oluyor. Orada paketler gelince hani belli kodları bilmemiz gerekiyor. Yani bu yaptığım iş burada bir çalışanın ilk önce bazı amelelik işlerini yaptıktan sonra yükselmesi gereken bir pozisyon aslında. Herkes yapamıyor orayı. Burada birkaç aylık deneyimi olan birisi sonrasında belirli numaraları öğrenirse orada çalışabiliyor. Ya ben 8 ay oldu mesela benim. Ben 2-3 aydır oralarda çalışabiliyorum. Şimdi geçtiğimiz şu arka kısımdaki odada kıyafetlerimizi değişebiliyoruz. Ama öncesinde ilk önce bu taraftan bir göstermek istedim. Şu karşıda görmüş olduğunuz konteynerlar var. Böyle gidiyor. 3, 6 tane sol tarafta var. 4 tane de sağ tarafta var. Her bir konteynerin başında bir kişi bekliyor. Şu kırmızı kutular var ya gördüğünüz. Onlar da içinde scan edilebilen cihazlar var. İşte biz onları, paketleri o scan cihazıyla scanleyip sonrasında araca atıyoruz ve aracın içerisinde de, konteynerin içerisinde de birileri oluyor. Onlar da sırasıyla yerleştiriyorlar mesela. Bu şekilde burası. Şu karşıda görmüş olduğunuz paketlerin hepsi Auslader denilen kişi tarafından bandın üzerine atılacak ve bu sayede bant ile paketler böyle buraya kadar geliyor. Sırasıyla hangi paket nereye uygunsa. Mesela şöyle kodlar var, görüyor musunuz? Şöyle kodlar ile şu kodları ezberleyebilenler scanner olarak çalışabiliyor.
Ben şu anda dediğim gibi Hannover'de çalışıyorum. Onun dışında şöyle şurada da iki tane araç var. Bunlar da bu Gießen şehrinde dağıtım yapacak paketlerin olduğu araçlar. Hi hi. <laughs> Sag irgendwas.
Hä?
Sag irgendwas.
Hallo, was geht ab? Kamera oder was?
Ja, Kamera.
Ist am Stream.
Nee, für YouTube.
Ach so, okay.
Ja. <laughs> Machst du Vorsortierung, ne? Immer noch.
Ja.
Okay. Perfekt.
Ist jetzt YouTuber.
Ja, versuche ich jetzt ein Video zu drehen.
Ah ja, cool. <laughs>
Es geht nicht. Dankeschön. O da bir çalışandı, bir iş arkadaşım. O da yeni sayılır. 2 ay falan oldu sanırsam. 2 ay, 3 ay. Şimdi buradan da kıyafetlerimizi değiştirebileceğimiz alana geçiş yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi dolaplar var. Şöyle. Şurası benim dolabım. Burada ne bileyim. Burada kıyafetlerinizi değiştirebiliyorsunuz. İş öncesinde de, iş sonrasında da. Çalışırken de bir şeyler çekmeye çalışacağım ama kamerayı götürmeyeceğim. Çünkü orada paketleri böyle atıyoruz sürekli. Çarpıp bir şeyler olabilir. O yüzden riske atmayacağım. Telefonla çekmeye çalışacağım. Burada normalde günde 3 saat çalışmamız gerekiyor ama iş başlangıcında, yani işe ilk konuşmaya geldiğimde, görüşmeye geldiğimde söylemişlerdi yani hani iş bitince ayrılıyoruz buradan diye. Yani kış aylarında genelde 3,5 saat civarında sürüyor iş. Noel zamanında 4, 4,5, 5 saat sürdüğü de oluyordu. Allah'tan o günleri geride bıraktık. Yani bu iş aslında yazın yapılabilir. Yazın havanın çok sıcak olması ciddi bir problem. Yani çok fazla su içiyorsunuz mecburen. Çok fazla terliyorsunuz özellikle. Onun zorluğu o aslında ama yazın genel olarak 2 saat, 2,5 saat sürüyor iş. Ve 3 saatlik parayı alıyorsunuz. O mükemmel bir şey. O yüzden yazın gelmesini dört gözle bekliyorum. Hay. Benim şu ara biraz maddi olarak ihtiyaçlarım olduğu için şey yapacağım. Hani sertifikamı da aldığım için artık tam zamanlı çalışmayı deneyeceğim. Soracağım. Hani bunun sabah da aynı işi sabah da yapıyorsunuz burada. Sabah belli saatlerde olan iki çeşit iş var aslında. Hani bu aynı işi yapabileceğim. Bir soracağım. Eğer hani sabahları da yer varsa, eleman ihtiyaçları varsa sabahları da gelip böyle 1-2 ay çalışmayı deneyeceğim. Eğer 1-2 ay yapabilirsem çok zor olacak. Çünkü akşam 9-10 gibi eve geliyorum. Hani bir şeyler yiyip uyusam 4-5 saat sonrasında tekrardan işbaşı yapmam gerekebilir. Onu konuşmam gerekiyor. Çünkü dediğim gibi belirli saatleri var. Sabah 5'te başlayan vardı sanırsam. Bir de sabah 8'de başlayan var. İki tane farklı böyle zamanda başlayan iş çeşidi var. Onlardan işte soracağım, konuşacağım. Benim şöyle bir avantajım var aslında. Şöyle diyebilirim. Çünkü normalde bir sene içerisinde 140 tam gün ya da 280 yarım gün çalışma iznimiz var. Yani bu nasıl oluyor? Eğer günde 4 saate kadar çalışıyorsanız bu yarım gün olarak sayılıyor. Eğer 4 saati 1 dakika bile geçerse bunu tam gün olarak sayıyorlar. Yani bunu tüm yıla vurduğunuz zaman 140 tam gün ya da 280 yarım gün oluyor. Benim Haziran ayında başlatmışlar oturumumu ama ben oturumumu bayağı geç aldım. Ağustos ayında aldım. Ağustos ayında ayrıca işe de başladım. Yani 2 ay zaten oradan eksiğim var. 10 ay içerisine bu 140 tam gün veya 280 yarım gün olayını sığdırmam gerekiyor aslında. Kendim için yani bunu yapabilirim. Artık Dil kursuna gitme veya sınav uğraşım kalmadığı için kadın bana şey söylemişti, hani saatlerinizi istediğiniz gibi dağıtabilirsiniz. Hani tabii ki dil kursu zamanında ya da dersin olduğu zamanlarda fazladan çalışamayacaksın ama onun dışında istediğin gibi dağıtabilirsin demişti. Yani benim bir uğraşım olmadığı için şu anda ben büyük ihtimalle ya sıkıntı olacağını düşünmüyorum tam zamanlı çalışmam ama yani 8 aydır çalıştığım için bunun ne kadar bir süreye denk geldiğini bilmiyorum. Çünkü ara ara 4 saatten fazla çalıştığım zamanlar oldu. Onu bir ara bir hesaplamayı deneyeceğim yani yapabilirsem. Doğru olmayacak ama hani kafadan hatırladığım kadarıyla yapmaya çalışacağım. Eğer o sıkıntı olmazsa 1-2 ay dediğim gibi tam zamanlı çalışabilirim. Şu anda maaşımı soracak olanlar olursa ortalama 1000 euro civarında alıyorum. Yani değişiyor bu. 950 de oluyor, 1000, 1050 de oluyor. O civarlarda alıyorum. 3-3,5 saat çalışıyorum hafta içi. Cumartesi, pazar günleri tatil. Bu işi hani sosyal medyada takip ettiğim birkaç kişi var. Onlar da geldiklerinde ilk zamanlarında bu işi yapmışlardı. Ben şu anda mesela artık üniversiteye kayıt yaptırdıktan sonra öğrencilerin çalışabileceği türde işler ayarlayabilirim artık. Hani artık oturumum değiştiği zaman tam bir öğrenci olmuş olacağım. Hani üniversiteye kayıt yaptırdığım takdirde. Şu anda öğrenci olarak görünmüyorum. Hani o şekilde imtiyazlarım olduğu halde şu anda öğrenci gibi çalışabiliyorum haftada 20 saatlik. Ama hani öğrenci değilim şu anda. Yani üniversiteye kayıtlı olmanız gerekiyor öğrenci sayılabilmeniz için. Yani üniversite kayıtlı olduktan sonra bu olay nasıl işliyor? Mesela şu anda benim burada sağlık sigortamı işverenim ödüyor. Sağlık sigortası da aylık 200 küsürlü bir şeylere denk geliyor burada. Eğer öğrenci olarak burada çalışıyor olsaydım haftada 20 saatten fazla çalışamayacaktım ve vergi kesintisi de olmayacaktı. Öğrencilerin öyle bir avantajı var. Hani 1 euro bile vergi kesintisi olmuyor. Çalıştığın direkt sana geliyor ama kendi sağlık sigortasını kendin ödemek zorundasın ve sağlık sigortası da genel olarak hani 120-130 euro civarlarında hemen hemen aynı şeye denk gelmiş oluyor. Kendi öğrenci sigorta yaptırmak isterse, çünkü öğrenciler için de buradaki sağlık sigortaları o civarlarda 120-130 euro civarlarında. Yani hemen hemen aynı şeye denk gelmiş oluyor. Şu an benim Teilzeit çalışmamla bir öğrencinin öğrenci olarak çalışması aynı aslında maddi olarak. Bugün WG görüşmesine gittim. Yani WG ne? Paylaşımlı ev olarak geçiyor arkadaşlar. Burada öğrencilerin çoğu bu şekilde yaşıyorlar çünkü kiralar çok pahalı. Yani bir WG olsa bile şehrine göre değişmekle beraber yani bir odaya 250'den başlayıp yani 700-800 bin euroya kadar çıkabiliyor. O şekilde ödemeler yapmanız gerekiyor. Benim şu anda mesela Gießen gibi bir yerde en düşük 250 euro ödemem gerekiyor bir oda için. Mesela Bremen'e gitmek istesem Bremen'de en düşük 500 euro ödemem gerekiyor bir oda için. Bu tabii Kaltmiete, Warmmiete olayı da var. Soğuk sıcak kira. Soğuk kiraya ek olarak işte elektrik, internet, ne bileyim su gibi şeyleri ekledikleri zaman bu sıcak kira oluyor. Öyle olunca fiyat daha da artıyor yani. Mesela burada sıcak kiralar 350 euro civarında, 300, 350, 400 euro civarında. Yani Bremen'e göre yine daha uygun.
Ama Bremen'i şehir olarak daha uygun bulduğum için Bremen'e gitmek istiyorum açıkçası. Ama öncelikle şu maddi durumumu bir düzeltip oturum işini halletmem gerekiyor. Sonrasında ancak Bremen'e taşınabilirim. Daha önceki videolarımda sanırım taşınmam lazım adlı bir video yapmıştım. Orada bir valizlerimi Bremen'de bir eve götürmüştüm. O adamın birkaç tane evi var. Bu şekilde paylaşımlı olarak hani öğrencilere veriyor. Bremenlik bir işim olursa kendisine yazacağım. Tekrardan bir oda isteyeceğim kendisinden. Adam da zaten söylemiş hani tekrardan gelmek istersen buralara bana yazarsın. Boşta bir odam varsa hallederiz bir şekilde demiştim. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. 20 dakikam kalmış iş başlangıcına. Kamerayı kapatıyorum, çantama koyuyorum ve gerisini artık telefonla çekmeye çalışacağım. İş sırasında ne yaptığımı. Şuradan da su alabiliyoruz bu arada. Soğuk su var şuradan. Soğuk su alabiliyoruz. Veya asitli su da almak istersek buradan asitli su alabiliyoruz. Aynen. Keine Roller. Du brauchst auch Roller, wir auch. Bunu bitirdik. Şöyle altı üstü doldurduk. Şu anda ikinci konteynerdeyiz. Bu şekilde sağ tarafta oldu, sol tarafta olacak. Sonra üst kısım <laughs> olacak. <laughs> How it's going?
Nice.
Nice.
Monday, good. Smooth.
<laughs> Son hali bu şekilde. Bunu kapattık. Bu da aynı şekildeydi. Evet, şu anda iş bitti sayılır. Yani giyindim. Birazdan eve gideceğim. Toplamda 3,5 saat kadar sürdü. Yorucuydu, bayağı yorucuydu. Çok fazla paket vardı. Şey söyledim, ben adamla konuştum, buradaki şefle. Sabahları da çalışmak istiyorum diyor. Dedi ki sabahları burada zaten çok fazla kişi var şu anda. Ama ben bir bakacağım dedi. Rangiga denilen bir şey var burada. Yani arabaları park ediyorsunuz. Sürekli arabaları değiştiriyorsunuz. Hani içindeki paketleri boşalttıklarında onu tekrardan başka bir yere park ediyorsunuz dışarıda. Sonra içi dolu olan arabayı içeri park ediyorsunuz falan. Hani iyi araba sürmek gerekiyor. Araçlar büyük çünkü. Bana sürebilir misin dedi. Dedim ki yani benim Türk ehliyetim var hani ama o kadar büyük araç hiç kullanmadım. Hep normal araçları kullandım. Dedi ki yani ben de kendi üstümle bir konuşayım. Duruma göre önümüzdeki günlerde bir deneme yapalım dedi. Birkaç gün böyle bir deneme yapalım. Yapabilirsen onu yapabilirsin yani bu 2 ay boyunca. Dedi ki eğer uzun süreli yapabiliyor olsaydın hani yani sadece 2 ay değil de devamlı yapabiliyor olsaydın onu bir şekilde ayarlardım dedi. Ama sadece 2 ay için biraz zor dedi. Hani normal sabah işi için söylüyorum. Ama bu araba sürme işini konuşacakmış şefiyle. Olursa onun için geleceğim. Ama yani korkuyorum ben. Araçlar büyük çünkü. Hep böyle geri geri park etmeniz gerekiyor. Yer de çok dar. Burası bayağı eski olduğu için alan da küçük. Ama bilmiyorum. Neyse ben çıkışımı daha yapmadım. O yüzden daha fazla konuşmadan bir an önce çıkışımı yapayım. Şimdi yine aynı bilgisayardan çıkışımı yapacağım. Genel olarak Bu şekilde geçiyor. Konumunuza göre değişiyor ama burada farklı pozisyonlar var dediğim gibi. Gün bayağı yorucuydu. Çok fazla paket vardı. Yani sürekli bir gün bir gününü tutmuyor. Yani sürekli ya çok paket var ya da normal bir şekilde ilerliyor. Şimdi bir çıkışımı yapayım buradan. Neden giriş yapmıyor? Ha, şimdi giriş yaptı. Bir hata veriyor. Neden? Hata veriyor. Çıkış yapamadım. Ben bir sorayım bunu. Arkadaşlar iki kere ben denedim, olmadı. Sonra bir tane arkadaşım var, onu çağırdım. Uzun süredir burada çalışıyor. Onunla bir kere denedik, olmadı. Yani toplamda üç kere denedik, tamam mı? Sonrasında gittim şefe haber verdim. Şef geldi, dedi gir kodunu. Kodumu girdim, oldu abi. Yani saçma, tuhaf. 3 kere denedik yani ama olmadı. Şef gelince tak diye oldu. Neyse, onu da hallettim. Şimdi çıktım geldim, tekrardan skuterımı alıp eve gideceğim. Kapanışı da burada yapayım. Eve gidince de zaten duşumu falan alıyorum, yemek yiyorum. Sonrasında da uyuyorum. Bu videoda bu kadardı. Öğrenci olarak bir çalışma günümü göstermeye çalıştım sizlere. Ya henüz tam öğrenci değilim. Dediğim gibi resmi olarak öğrenci değilim. Ama bir öğrencinin nasıl ki bir haftalık 20 saat çalışma hakkı varsa benim de var. Aynı şekilde çalışıyorum yani. Burada öğrenci arkadaşlar da var. Hatta bir tanesi Türkiye'den gelmişti. O da burada çalışıyordu. Sonrasında çıktı. Lidl'da, yani buranın marketinde çalışmaya başladı. Orada çalışıyor ama 6 ay falan burada çalıştı o da. Yani 2-3 ayını beraber geçirdik. Bu şekildeydi bir günüm. İlerleyen zamanlarda videolar çekmeye çalışacağım. Özellikle gönüllü hizmetiyle alakalı hani bilgilendirici videolar çekmeyi planlıyorum. Onu yaparsam ondan sonrasında Almanya'ya gelmenin birkaç farklı yolu var. Bir iki tane daha farklı yoldan bahsedeceğim. Kolay bir şekilde gelebilmeniz için. Eğer 26 26 idi sanırsam, 26 veya 27 yaşından küçükseniz hani çok kolay gelebileceğiniz bir yol var. Lise mezunuysanız tabii onu anlatacağım. Onun dışında normal vloglar gelecek ama dediğim gibi ben bir bilgilendirme kanalı değilim. Sadece yardımcı olma amaçlı böyle videolar paylaşıyorum. Esas yapmak istediğim kendi hayatımdan böyle bir şeyler çekmek, vloglar hazırlamak gibi gibi. O zaman videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada abone olmayı unutmayın. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. 2 ay ara vermiştim. Son videom bayağı az izlendi. Lütfen videoyu izleyelim, beğenelim, yorum yapalım. Abone olmayı da unutmayalım. Çünkü %80'i 90'ı falan abone olmayan kişiler, videolarımı izleyenler. O zaman son kez görüşmek üzere. Hoşça kalın.